Dostlarım çok kötü. Şimdi buraya attı kendini. Asla hareket etmiyor. İçerideydi. Ben onu kucağımda dışarı çıkardım tuvaleti falan gelirse diye. İshal bir şekilde kaka yaptı. Kustu her yere. Baksanıza. Simba. Simba. Asla tepki vermiyor dostlarım. Zaten yürüyemiyor yani neredeyse. Simba. Bakın. Hiç bunu böyle görmedim daha önce. 5 dakika içinde oldu dostlar. Bakkala gittim geldim. Ben bakkala giderken kapılarda zıplıyordu. Beni de götür, beni de götür diye. Geri geldim, evde yok. Ara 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 Simba Simba diyorum, ne oldu acaba, kapıyı mı açık bıraktım? Açık bıraksam peşime gelir falan. Aradık babamla her yeri. 20 dakika aradık. Yok. Yukarı yatak odasının en köşe tarafına çıkmış, kusmuş, bayılmış. Aynen bu şekilde hareket etmeden yatıyor. Aldım kucağıma geldim, bir daha kustu. Sonra bahçeye çıkardım. Kaka yaptı buraya ishal. Attı kendini buraya, yatıyor. Şimdi yalnız bırakmak istemedim onu ben. Annem veterinere gitti, bakalım ne olacak. Herhalde bir şey yedi. 5 dakika içinde oldu dostlar. Ben bakkala giderken zıplıyordu, her zamanki Simba gibiydi. Geri geldim böyle ya, inanamıyorum yani. Zaten kayboldu sandım, çok korktum. Yukarı çıktım, şok. Simba. Oluşum. Oluşum. Güzel oğlum. Bir tepki ver ya. Simba. Balım. Canımın içi. Böyle yatıyor dostlarım. Neyse, bunu da atlatacağız inşallah. Yani şu annem bir gelsin de. Simba. Oğlum. Simba'yı böyle gördünüz mü ya? Oğluşum. Canımın içi. Böyle yatıyor dostlarım. Ben de başında bekliyorum. Bakalım.
Dostlarım herkese selam. Ben Hazar Tuzcu. Bu da benim dostum Simba. İki köpeğimden biri. Videonun başında gördünüz işte Simba çok kötü durumdaydı. Direkt önce ondan bahsedeyim. Şu anda tamamen iyileşmiş durumda. Hiçbir şeyi yok. O yüzden merak etmeyin. Üstüne de bronşit oldu. O videoyu paylaşmıştım. O videonun altına gelen geçmiş olsun mesajlarınıza çok teşekkür ediyorum. Oğlum gayet iyi durumda. Tosun gibi maşallah var. Tamamen iyileşti. Özetle olayı anlatmak istiyorum şimdi hemen kısaca.
Ben bakkala gittim dostlarım. Yine bunları çıkaracaktım. Parka gezmeye götürecektim. Bir dakika içinde parka gittim. Hatta Simba çok gelmek istedi yanıma. İşte bakkala giderken parka gittim diyorum. Bakkala gittim. Dedim almayayım, gelince çıkarırım zaten. Bir geldim. Yok yani Simba yok. Ve yani asla gitmez bir yere. Kaybolmaz. Simba dediğim anda gelir. Zaten kapıyı açtığım anda hemen koşarak benim yanıma gelir. Yok Simba, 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 Simba bağırıyorum. Ses yok. Babama sordum. Baba dedim nerede? Yani buradaydı dedi şimdi. Kapıyı mı açık bıraktım diyorum acaba. Ama kapıyı açık bıraksam da benim yanıma gelir yani. Başka hiçbir yere gitmez. Benimle gelir bakkala doğru. Yok işte ev 3 katlı. Evde aradım Simba, Simba yok. Babam bisiklete bindi. Acaba hani bir yerden çıktı gitti mi falan diye aramaya başladık. Böyle bir 15 dakika falan aradık. Çıldıracağım ama bulamıyoruz. Komşulara sordum gördünüz mü falan. Gören yok. Ondan sonra her yeri aradım bulamadım. Aşağı indim bakınıyorum falan ne yapayım ne edeyim. Bir tur daha atayım dedim evin içinde. Yani umudum yok ama işte bir bakayım dedim. En üst katta yatak odasında dolabın altına saklanmış kenarına. Oraya kusmuş, bayılmış yani. Bir gözü açık ama hareket edemiyor. Aynı o videoda gördüğünüzün daha da beteri bir şekilde. Bir de her yer kusmuş yani çok kötü. Anlamadım, şok oldum, ne oldu falan. Oğlum kalk, yok. İşte aynı tepkisiz tavır. Kucağıma aldım hemen. Aşağı indirdim. Babam geldi. Baba dedim baygın buldum. Yani yere bıraktım, hareket etmiyor, edemiyor. Hiçbir tepki yok. Gözünün biri açık, biri kapalı. Sonra hafif hareket etti. Bahçeye çıktı. O videoyu çektiğim yere yattı. Yani anlayamadım ne olduğunu. Çünkü bir dakika içinde oluyor bunlar dostlarım. Bakkala gittim, bir şeyler aldım, geri geldim. Hayvan ben gelmeden önce zıplayıp hopluyordu gitmeden önce. Geldim baygın. Ne olduğunu anlamadım. İşte annemi aradım. Annem veterineri aramış. Veterinerler kapalı tam iftar saati olduğu için. İşte bir tane açık veteriner bulduk. Götürdüm hemen. Zehirlenmiş dostlarım. Yani nasıl zehirlendi, niye zehirlendi bilmiyorum. Sadece tahmin ediyorum. Bahçeye ufak kertenkeleler falan geliyor. Yavruları oluyor onların, çok ufak, şu kadar falan. Ya onlardan birini oynarken yedi o bir dakika içinde. Ya böcek yedi, yani yuttu, bir şey oldu ve bir dakika içinde zehirlendi dostlarım. Çok kötü bir şekilde yani. Sonra veterinere götürdük. Veteriner de bayağı kötüydü veterinere götürürken. Onları çekmedim. Hiç aklıma da gelmedi. Bir gözü tamamen yok oldu dostlarım. Böyle kaydı gözü buraya doğru. Dedim gidiyor herhalde hayvan yani. Çok korktum. İşte veterinere gittik. 4 tane iğne yaptı. Zehirlenme protokolü. Bir de bir toz ilaç verdi.
Onları vurduk. Yaklaşık işte 7-8 saat sonra hafif hafif hareketlenmeye başladı. Eve geldi, yattı. Sonra akşam mama yemeyecek zannettim ama biraz biraz da olsa yedi. Ertesi gün tamamen iyileşti. İşte onun ertesi gününde de bronşit oldu. Onun videosunu çekmiştim. Muhtemelen bağışıklığı düştü. Ama şimdi çok iyi durumda yani. İşte ne zaman hasta olacakları, ne zaman olmayacakları bilemiyorsun yani. Bu 2 dakika içinde olan bir şey. Yani 1,5 yaşını geçti. İlk defa oluyor ama oğlum şimdi çok iyi. Çok korkuttu ama bizi. Bizi çok korkuttu. Ne yediğini bilmiyorum. Bahçeden yani muhtemelen bir şey yedi. Ve ben zehirli bir şey yedi yani. Böcek yedi bence. Çünkü anında olduğu için mevzu. İşte her zaman söylüyorum ya dostlarım, işte belirli bir ekonomik gelire sahip olmadan, belirli bir yaşa erişmeden köpek sahiplenmeyin diye bir tavsiyede bulunuyorum bir sürü videoda. Çünkü işte böyle masrafları çıkıyor. Bakın bir dakika içinde hayvan yani kötü duruma geldi, hasta oldu ve bayağı bir masraf çıktı açıkçası. Önemli değil, o iyi olsun da böyle bir ekonomik gelirimiz olmasa, öğrenciyken sahiplensek yani zor duruma düşebilirdik. O düşebilirdi. O yüzden bunun uyarısını da yapmak istiyorum. Çünkü bunlar çok ucuz işler değil yani. Neyse, şimdi çok iyi durumda. Bunun bilgisini vermek istedim. Sizle de paylaşmak istedim. Durumunu da görün istedim. Bayağı kötü durumdaydı çünkü. Ama şimdi bakın turp gibi, turp. Aslanım benim. Turp gibi bak, kuyruğa bak. Hiçbir şey yok. Bronşiti de tamamen atlattı. Önceki videoda hasta olmuştu biliyorsunuz. Yaklaşık bir hafta sürdü antibiyotik tedavisi. Şimdi bitti o da. Hiçbir şey yok. Ne öksürmesi kaldı, ne kusması kaldı. İştahı çok güzel yerinde, enerjisi çok güzel yerinde. Güzel yaza hazırlanıyor. Hiçbir problemi yok. Tamamen Simba gibi olmuş durumda. Eskisinden de iyi olacak. Oldu zaten. Çok iyi yani. Atlattık bu dönemi. Size de bilgi vereyim istedim. Videonun devamında da zaten şimdi gezmeye çıkaracağım patronla ikisini, göreceksiniz. Gayet iyi bir enerjisi var. Aşağı mı inmek istiyorsun sen? Sen aşağı mı inmek istiyorsun aslan? Hı. Ben de ben seni yalarım bak. Oy. Öyle dostlarım. Atla bakayım. Gayet iyileşti Simba. Güzel güzel geziyorlar. Bunlar da peşimize takılan sokak köpüşleri. Şu siyahı biliyorsunuz zaten, birkaç videoda vardı. Bu da yeni gelmiş buralara herhalde. Beyaz olan. Ben de daha demin gördüm ilk defa.
Patron. Oğlum saçına kafana bir şeyler dökülmüş. Çiçekler dökülmüş. <laughs> Ha güzelim. Oğlum. Bakın tamamen iyileşti. Hiçbir şey yok. Tosun gibi. Bu da dana. Zaten buna bir şey olmadı da. Tosun bu çünkü. Yani ne yediğini bilemiyorum işte. Patoş. Çiçekli. Patron gördüğünüz gibi dostlarım gayet güzel yürüyor tasmayla. Hiç çekme falan bir şey yok. Yanımda yürüyor. Ondan korkuyorlar çünkü. Tasmasız yürütmek olmuyor o yüzden. Ama araziye götürünce salıyoruz tabii. Sabah da 7 şu anda. 7.30. Kimse yok ama. Şurada bir salacağım şimdi. Burada zaten kimse yok. Patron gel. Gel oğlum. Dur bir bakayım. Şu çiçeklerini bir temizleyeyim mi? Hadi temizlemeyeyim. Hadi bakayım koş. Aslanlarım. Güzel aslanlarım. İyileşmiş benim oğlum. Şu siyaha da biz bakıyoruz denilebilir yani artık. Bizim evin önünde yatıyor bahçenin kapısının. Mama veriyoruz, komşular veriyor. Her gezmeye çıktığımızda peşimizde. Bizim sürümüzden oldu. Bununla daha yeni tanıştım ama bunu az önce tanıdım. Bu pek sağlıklı görünmüyor. Ama fena da değil. Yani tüylerinden dolayı söylüyorum öyle. Şu siyah olana kene yapışmasın diye dış parazit yaptım. Şuna da yaparız. Müsait bir zamanda. Kene büyük sıkıntı dostlarım. Hele sokak hayvanları için. Yani nasıl kurtuluyorlar? Kurtulamıyorlar işte. Ama şu siyah kızımıza yapışmıyor. Zaten küpeli o. Bakın. Ona bir dış parazit yaptım.
Şş, gençler. Hadi buraya. Ne yapıyorsunuz orada? Hadi bakayım. Hadi bakayım gençler. Hadi patron. Hadi oğlum. Gel. Adam. Adam. Hasta adam. Hasta adam iyileşti. Güzellik. Bir poz ver. Patron. Haydi. Hadi aslanım. Haydi güzelim. 4 tane köpekle geziyorum. <laughs> Bu da çok iyi ya. Nasıl sallıyor bak. Aslan da geliyor arkadan. Şunun heybetine bak, heybetine. Kurban olurum ben sana. Yani gayet iyi durumdalar dostlarım. Bu geziyi de çektim ki görün diye. Hiçbir şeyi kalmadı Simba'nın. Bomba gibi. Geldik dostlar eve. Aslanlarla. Durumlar gayet iyi. Hey maşallah be. Hadi bakayım girin içeri. Simba, Simba dur. Girme, dur. Dur, ayaklarını yıkayacağız. Aferin, bekle bakalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel günler şimdi tekrar başlıyor. Simba iyileşti tamamen. Bakın hiçbir şeyi yok oldu şimdi. Saçları da iyice uzadı. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Ah. Aslan. Aslan. Bir poz ver be. Bir poz ver. Bir kulak pozu ver. Uçarsın sen bu kulaklarla biraz uğraşsan. Çık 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 çık. <laughs> Görüşürüz dostlarım. Bay bay. Hadi aslan atla bakayım. Hadi. Hadi eve gidelim.